Evet sevgili komşularım, aslında bugün iki Aralık. E, fakat biz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü e, bugünden e, etkinliklerine başladık aslında. E, Kartal'da Engelsiz Yaşam Festivali'ne başladık. İddiamız, e, ulaşmaya çalıştığımız hedeflerimiz e, engelsiz bir yaşam sunabilmek, engelli dostlarımızın, komşularımızın e, ihtiyaçlarını e, karşılayabilmek, onlara daha iyi hizmet alanı imkanı sağlayabilmek. Bugün de hem e, e, engeli aşmaya çalışan engelli arkadaşlarımızla hem de e, çocuklarımızla beraber bir farkındalık yürüyüşü yaptık Kartal'ın meydanından. Birçok komşumuz da bize eşlik etti. Birazdan e, Engelsiz Yaşam Festivali'nde müzikler, şarkılar, etkinlikler ki içerisinde engeli olan arkadaşlarımızın bize sağlayacağı e, konserlerle, halk oyunlarıyla ve birbirinden renkli e, etkinliklerle buluşacağız. Kısacası engelsiz yaşam için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. E, bizi yalnız bırakmadığınız için de teşekkür ediyorum. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün herkes farkında olmalı ve herkes buna katkı sağlamalı. Engelsiz bir yaşamı hep birlikte sunabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Migros, Fazla Gıda ve Türkiye Engelliler Vakfı olarak pandemi dolayısıyla engelli ailelerin pazar alışverişlerini ücretsiz evine taşıdı. Kendilerine bu konuda teşekkür ediyorum tüm engelli ailelerim adına. Engellisine hizmet, halkına insanlığa hizmet, Mustafa Kemal Atatürk sözüyle nokta konmuş olup.
Engelli çocuklarımızın el emeği olan atamızın bu e, portresini de yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine bir teşekkür borcu ile veriyorum. Çok teşekkür ediyoruz sevgili başkanım.
Acem şanın ince bele.
Sensiz olamam, yana yana kül olsam, seni almazsam gözlerim açık gider.
Biz ekibimize çok teşekkür ediyoruz.
Hayata bilsem göçür ey canım. Güzel canım çürür ey canım.